Gelirimizin artmasını hepimiz isteriz. Para kazanmanın yollarını eminim ki düşünmeyenimiz yoktur. Şimdi gelin ek kazanç getirecek yöntemleri konuşalım. Pasif gelir elde etme yöntemlerini. Pasif gelir konusunu geniş bir yelpazede genç, orta ve ileri yaş gruplarını ilgilendirecek şekilde derledik. Bu yöntemlerden birçoğu mutlaka sizin de ilginizi çekecektir. Ondan fazla pasif gelir yöntemini gelin birlikte irdeleyelim. Pasif gelir olarak bilinen birçok iş ile, az sermaye ile, çok da emek harcamadan para akışı elde edebilirsiniz. Hatta böylece uyurken de para kazanabilirsiniz. Gelin, pasif gelir adı verilen gelir çeşidini mercek altına alalım. Son yıllarda daha özgür ve rahat bir hayat elde etmek için yan gelir kaynakları yoğun olarak kullanılıyor. Pasif gelir kaynakları sayesinde uzun mesai saatleri kısalıyor. Bu sayede insanlar sevdiklerine daha fazla vakit ayırabiliyor ve hobileriyle meşgul olabiliyorlar. Üstelik pasif gelir kaynakları ile kısa sürede büyüme potansiyeliniz de var. Pasif gelir adı verilen çeşitli iş fikirleriyle, düşük işçilik ve sermaye maliyetiyle istikrarlı nakit akışına kavuşacaksınız. Pasif gelir iş fikirleri, daha özgür ve konforlu bir hayat için yaygın olarak kullanılmaktadır. Kazancınız sizi tatmin etmiyorsa, pasif gelir elde etmek akla ilk gelen seçenektir. Peki çok fazla emek ve para harcamadan gelir nasıl elde edilir? Binlerce yan gelir yöntemi bulunmakta olup, insanların büyük bir kısmı bu yöntemlerle biriktirebilecekleri daha fazla paraya sahip oluyorlar. Bu nedenle para biriktirmeyi planlıyorsanız, pasif gelir, odaklanmanız için harika bir yöntem. Bir işe yoğunlaşıp o işte başarılı olduktan sonra para kazanmaya başlarsınız. Kazanmaya başladıktan sonra o işle yakından ilgilenmenize gerek kalmadan kazancınız artarak devam ediyor ise, işte bu pasif gelirdir. Gelin, en çok para kazandırabilecek pasif gelir yöntemlerine yakından bakalım. Gayrimenkul yatırım ortaklığı, belirli oranda risk barındırıyor olsa da gün geçtikçe daha yüksek pasif gelir elde edilebilen bir alandır. Bir gayrimenkul alacak kadar paranız yoksa veya bununla ilgilenmek istemiyorsanız, yine de gayrimenkul sektöründen para kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken iyi bir araştırma ile bir gayrimenkul yatırım ortaklığı fonunu veya yatırım ortaklığı şirketine ait hisse senedini satın almak olacaktır.
Diğer bir pasif gelir yöntemi olan temettü almaktan bahsedelim. Bir işletmede ortakların dönem içinde elde ettiği kazançtan pay alma hakkına temettü denir. Temettü, şirketlerin çıkarttığı hisse senetlerinin ortaklara sağladığı haklardan biridir. Bu hakka sahip olan ortaklar, dönem içerisinde elde edilen kazançtan kendi paylarını alırlar. Şirketlerin hisselerinden satın alarak yıllık düzenli temettü geliri elde edebilirsiniz. Gelin şimdi de satış ortaklığı yöntemine geçelim. Satış ortaklığı son yıllarda ülkemizde de en çok tercih edilen pasif gelir fikirleri arasında yer alıyor. Üstelik birçok pasif gelir fikrine göre herhangi bir sermayeye de ihtiyacınız yok. Satış ortaklığı, işletmeler veya ortak olan şirketler için ürün veya hizmet reklamı yaparak komisyon kazanmanın bir yoludur. Satış ortaklığı iş şemasında iki taraf mevcuttur. İlk olarak reklamcılar olarak da bilinen reklamı yapılacak ürünleri sağlayan ortaklık tüccarı vardır. Daha sonra işi ürünlerin ziyaretçilerini potansiyel müşterilere döndürmek olan ortaklık pazarlamacıları, bir web sitesi, blog veya sosyal medya hesabı olan kişiler vardır. Kısaca reklamcılar yeni müşteriler elde ederken, ortaklık pazarlamacıları reklamcılara trafik artışı sağladıkları için ödeme alırlar. Bir satış ortaklığı platformuna kaydolduktan sonra, bu platformun size sağladığı satış bağlantısını, örneğin sosyal medya hesabınızda paylaşabilirsiniz. Bağlantıya tıklandıkça ve insanlar bu bağlantı aracılığıyla satış ortaklığı veren platformdan alışveriş gerçekleştirdikçe siz de gelir elde edersiniz. Bir diğer pasif gelir yöntemi olan otomat işi hakkında konuşalım. Pasif gelir elde etmenin en iyi yollarından biri otomat işi yapmaktır. Otomatları çok yüksek olmayan bedel ile satın aldıktan sonra otomat düzenli gelir elde etme fırsatı sağlıyor. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık otomatlar çok daha fazla ürün için hazırlanabiliyor. Standart olarak şekerlemeler, çaylar, kahveler, çikolatalar ve dahası için otomatlar bulunuyor. Bu otomatları satın almak ve bu işi yapmak kolaydır. Bu konuda en çok önem göstermeniz gereken konu ise otomatları konumlandıracağınız doğru alanı bulmaktır. Örneğin, insanların yürüyüş yollarındaki dükkanlara kira karşılığı otomatları bırakabilirsiniz. Şimdi de diğer bir pasif gelir kaynağı olan araç kiralama seçeneğinden bahsedelim. Bir aracı kendiniz veya ortaklık ile satın alarak kiraya verebilirsiniz. Türkiye, dünyada araç kiralama konusunda en yüksek potansiyel içeren ülkelerden biridir.
Araç kiralama hizmetine profesyonel olarak başlamadan önce, işin ince noktalarını öğrenmek amacıyla ilk etapta kendi çevrenizde bulunan insanlardan başlamanız önerilir. Şimdi de blog oluşturmaya geçelim. Blog yazarak para kazanmak mümkün. İşini ciddiye alan birçok blogger, bloglarından çeşitli miktarlarda gelir elde edebiliyorlar. Başarılı blog yazarları, çalışkan, bilgili ve araştırmaya meraklı kişilerdir. Siz de bu özellikleri taşıdığınızı düşünüyorsanız, doğru planlama ve bıkmadan çalışmayla blogunuzu bir gelir kaynağına dönüştürebilirsiniz. Bir şeyler yazabileceğiniz bir konu seçin ve o konuyla ilgili bir web sitesi açın. Siz yeni yazılar paylaştıkça takipçileriniz de artacaktır. Ziyaretçi ve takipçi sayınız arttıkça firmaların dikkatini çekecek ve emin olun reklam teklifleri alacaksınız. Diğer bir pasif gelir yöntemi ise her yaştan insanın tercih ettiği video hazırlayıp yayınlamak. Gelin bu yöntemden nasıl gelir elde edilebileceğinden bahsedelim. Biraz eskilere dönecek olursak, ünlü olabilmeniz ya da yeteneklerinizi insanlara gösterebilmeniz için birilerinin sizi keşfetmesi gerekiyordu. Hatta işinizde ne kadar iyi olursanız olun, ünlü olmanız için şans faktörü çok önemliydi. Video içerikleriyle para kazanmak denildiğinde ilk akla gelen mecra YouTube. Video çekip yayınlayarak ek gelir sahibi olmak mümkün. Sunumu etkili video hazırlayabilmek için temel düzenleme araçlarına sahip olmanız gerekecektir. Bugün YouTube içerik oluşturucularına ödeme yapmak için video öncesi reklamcılık ve marka ortaklıkları kullanıyor. Platform ne kadar değişirse değişsin, tek bir kuruş ödemeden istediğiniz tüm içeriği izleyip yükleyebiliyorsunuz. YouTube popülaritesini hiç kaybetmeden arttırıyor ve bu popülerlik yakın gelecekte de hiç azalmayacak gibi görünüyor. Bu yüzden YouTube ile ilgili bir projeniz varsa şimdi harekete geçme zamanı. Sadık hayranlar oluşturmak için gereken özelliklere sahip olduğunuzu düşünüyorsanız, bir YouTube kanalı açmak, girişimcilik yolculuğunuzdaki adımlarınızdan biri olabilir. Stok fotoğrafçısı olmak size para kazandıracaktır. Şöyle ki çektiğiniz fotoğrafları stok fotoğrafçılığı yapan sitelerde satışa çıkarabilirsiniz. Arşivinizden görücüye çıkarmaya değer fotoğraflarınızı ilgili sitelerden birine yükleyin ve diğer işlerinizle ilgilenmeye devam edin.
Siz pazar sabahı kahvaltınızı yaparken bir kısmı satılabilir. Şimdi de çok popüler bir gelir kaynağından bahsedelim. Sayısız insan hoşlandığı konularda kitap yazıyor. Her ne kadar son yıllarda internet kullanımının artması ve insanların bloglarda yazmaya başlaması ile yazma heveslerini giderdikleri bir mecra oluşsa da basılı bir kitaba sahip olmak birçoklarının hayalini süslemeye devam ediyor. Kitap yazmak, dünya genelindeki en iyi pasif gelir fikirleri arasında yer alıyor. Gerçekten başarılı bir kitap ile ömür boyu maddi olarak harika bir hayat geçirebilirsiniz. Kitap yazmak, pasif gelir kaynakları arasında dünya genelinde en çok gelir sağlayan fikirlerden biridir. İşletmeler ve doğrudan şahıslar için herhangi bir ekipman kiralayabilirsiniz. Bu, aklınıza gelebilecek her ürün olabilir. Fotoğraf makinesi, kamera, bilgisayar, televizyon, ofis malzemeleri ve dahası. Bütçenize uygun satın aldığınız ya da elinizde hali hazırda bulunan ekipmanlarınızı dijital ya da diğer pazarlama yöntemleriyle kolayca kiralayabilirsiniz. Evinizde boş bir odanız varsa kiraya verebilirsiniz. Büyük bir şehirde yaşıyorsanız, oda kiralamanın düşündüğünüzden daha fazla talep alacağına emin olabilirsiniz. Özellikle öğrencilerin fazla olduğu ve turistlerin yoğun olduğu uğrak noktalarında pasif gelir sağlamak için iyi bir iş fikridir. Az da olsa çaba istediğini belirtmek gerekiyor. Belirli bir konuda insanlara aktarabileceğiniz harika bilgileriniz varsa, bunu bir online kurs programına çevirebilirsiniz. Kurslar, insanlar tarafından izlendikçe düzenli gelir elde edersiniz. İlgili platformlara göz atarak, insanların genel olarak hangi kurs programlarına yoğun ilgi gösterdiğini inceleyebilirsiniz. Fikir sağlamak için işe yarayacaktır. Bildiğiniz gibi Türkiye tam anlamıyla bir inşaat ülkesi. Durum böyleyken çok sayıda inşaat firması var ve bu inşaat firmaları dönemlik olarak çalıştığı için tüm iş makinelerini satın almak yerine kiralamayı tercih ediyorlar. Ülkemizde popüler pasif gelir fikirlerinden biri de bu iş makinelerini satın almak ve sonra kiraya vermektir. İş makineleri elbette pahalı ve tek başınıza satın alamayacağınızı düşünüyorsanız bir veya birkaç ortak bularak satın alabilirsiniz. Belirli bir sözleşme ile ortaklığınızı garanti altına almayı unutmamak gerekir. İş makinesi kiralamak, düzenli olarak para kazandıracak pasif gelir fikirlerinden biridir.
Basit bir mobil uygulama fikri bile artık insanları zengin edebilecek gelir sağlayabiliyor. Sadece insanların ihtiyaç duyabileceği bir fikre ihtiyacı var. Mobil uygulama geliştirme hizmeti birkaç yıl öncesine göre daha düşük fiyatlar ile alınabiliyor. Önemli olan insanların indirmek isteyebileceği bir uygulama veya oyun fikri bulmaktır. Doğru fikir size ciddi düzeyde para kazandırabilir. Gelin bir diğer pasif gelir yöntemi olan reklam almaktan bahsedelim. Arabanıza, evinize veya işletmenizin herhangi bir popüler noktasına reklam alabilirsiniz. Reklamlar tüm işletmelerin ana ihtiyaçlarından biridir ve bu kapsamda pasif gelir elde etmek isteyenler için harika bir fikirdir.